Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Savunma Bakanı teşekkür etti. Türkiye savunmamızı çok aktif şekilde destekledi dedi. Gürcistan Savunma Bakanı Juanşer Burculadze, Türkiye'nin Gürcistan Savunma Bakanlığı'na servis araçları ve teknik ekipmanlar hibe etmesine yönelik Türkiye savunma kuvvetlerimizin güçlendirilmesine çok aktif şekilde destek sağlıyor dedi. Türkiye, Gürcistan'la imzalanan askeri mali işbirliği anlaşmaları kapsamında Gürcistan Savunma Bakanlığı'na servis araçları ve teknik ekipmanlar hibe etti. Başkent Tiflis'e yakın Orhavi askeri kışlasında düzenlenen törende 11 çift kabin kapalı kasa araç, 2 çift kabin araç, 2 traktör, 18 bakım seti ve 2 ot biçme sap parçalama makinesi Gürcistan Savunma Bakanlığı'na teslim edildi. Törene Gürcistan Savunma Bakanı Juanşer Burculadze, yardımcısı Giorgi, Savunma Kuvvetleri Komutan Yardımcısı, Savunma Kuvvetleri Havacılık ve Hava Savunma Komutanı, Lojistik Komutanı, Türkiye'nin Tiflis Büyükelçisi katılım sağladı. Bakan Burculadze, Türkiye savunma kuvvetlerimizin güçlenmesine çok aktif şekilde destek sağlıyor. Gördüğünüz gibi farklı teknik ekipmanlar bize hibe edildi. Biz bu ekipmanları askeri mühendislik taburunda kullanacağız. Bunun için Türkiye hükümetine teşekkür ederiz ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bizler Türk'ün gücünü dünyaya duyuruyoruz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ederiz.